İkinci adrese geldik hanımım. Emrettiğiniz gibi önüne yanaşmadım.
Tamam.
Aradığınız numaraya şu an ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra tekrar deneyiniz.
Ne yaptın? Kızı halledebildin mi?
Şövalyesi canı pahasına kurtardı.
Nasıl? Beraber mi kaçtılar?
İkisini de geberteceğim.
Böyle anlaşmadık. Kartal'a bir şey olursa bir saat içinde sen de ölürsün.
Ya eskiden de o. Anlaşma falan yok. Hele öğrendiklerinden sonra öyle benim kardeşim yok.
Balkan, aklını başına topla.
O kartalı bulduğum yerde doğrayacağım. İster aşiret ister bilmem ne. Topunuzla tüfeğinizle gelin ulan!
Asya Gündoğan ben. Eğer içerideyseniz ve saklanıyorsanız çıkın lütfen. Oğullarınızın size ihtiyacı var.
Hanımım,
Aç kapıyı, içeri gireceğim. Burası mı?
son adres.
Asya ben. Asya Gündoğan. İskender Bey gönderdi beni. Oğullarınızın size ihtiyacı var. Açın lütfen, içeride olduğunuzu biliyorum. Açın Zeynep Hanım. Lütfen. Ben şu anın yaşandığına inanamıyorum. Siz beni ne kadar hatırlıyorsunuz bilmiyorum ama... Şey, hemen benimle gelmeniz lazım. Oğullarınız birbirine geri dönülmeyecek şeyler yapmak üzere. Onları bir tek siz durdurabilirsiniz.
Zeynep Hanım, servis yapmamı ister misiniz?
Hayır, Asya yapar. Aa, tabii zahmet olmayacaksa.
Yo, estağfurullah. Tabii ki yaparım. Ben aslında buraya size çok önemli bir şey söylemeye geldim. Yani nasıl oldu ben de anlayamadım gerçi ama.
Limon?
Efendim?
Bir parça da limon atar mısın?
Tabii.
Teşekkür ederim.
İskender Bey buraya gelmemi istedi.
İskender sadece istemeyi bilir zaten. Kiminin parasını, kiminin şerefini, kiminin hayatını. O hep ister. Genellikle de alır. İskender'in beni çağırmış olmasına şaşırdım doğrusu.
Neden?
Zeynep, sana bizim dünyanın kurallarını anlatacak değilim. Bunları sen çok iyi biliyorsun. Herkes karısını, çocuklarının anasını gözünü kırpmadan infaz etmiş bir adam olarak biliyor beni. Eğer bir gün ortaya çıkacak olursan seni öldürmekte kalmam, Kartal'ı da Balkan'ı da öldürürüm. Böylece zedelenen itibarımı daha güçlü hale getiririm. Bunu gözümü kırpmadan yaparım biliyorsun.
Kartal senin canını kurtarmak için kendini feda etti. Şimdi sıra sende. İkisinin de yaşaması için sen kendini feda edeceksin. Sonsuza kadar ölü olarak kalacaksın. Çayı beğendin mi?
Aa, evet tabii. Teşekkür ederim.
Çok özel bir karışım. İçine bir parça da bal atarsan müthiş bir grip önleyici olur.
Affedersiniz. Önemli olabilir.
Aa tabii.
Acil değilse sonra. Ne? Emin misin? Tamam.
Kötü bir haber mi?
İskender Bey ölmüş.
Bana müsaade eder misin?
Tabii.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.